Bugün takipçim olan bir küçük işletmeden hediye geldi. Şimdi onu beraber açalım. Bakalım içinden neler çıktı. JEY NEP kim derseniz kalp, kurdele ve pembe derim. Ve kelebek. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Hem kurdele var hem kalp var. Şöyle bir telefon süsü var. Bunu kamerama takacağım ben. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? O kadar farklı bir hava kattı ki. Kolye. Hemen bu kolyeyi de takacağım. Arkadaşlar bu... Ay çok güzel oldu. Şuna bakar mısınız? Bileklik. Allah'ım kurdele var bileklikte. Mavi de var. Açık maviyi de çok severim ben. Acaba benim sevmediğim bir şey var mı? Var. Pis insanlar. Kalbi pis insanlar. Anne! Anne! Evet arkadaşlar, bileklik bu şekilde oldu. Şuradaki kedi detayına bayıldım ben. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzel ürünleri var. Hesaplarını yazıyorum, bakabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.